En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 15 Mart 2024 Cuma. Ben Ferhan Köseoğlu. Haftanın son gününde günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Yine yoğun bir gündem bizi bekliyor. Şöyle haber başlıklarına kısaca bakalım. Almanya'da malum son dönemde bir grev furyası söz konusu. Havalimanlarında, tren garlarında, trenlerde, otobüslerde grevler sık sık haber konumuz oluyor bizim de. Bununla ilgili hükümetten bir açıklama var. Grevlere tepki var. Öte yandan yine hükümetten yaşlıları da ilgilendiren bir açıklama var. Bunlarla ilgili gelişmeleri birazdan sizlerle paylaşmış olacağız. Diğer bir gelişme ise Almanya'da son dönemde okullarda maalesef Müslüman karşıtı ırkçılık ve ayrımcılık vakaları artıyor. Bununla ilgili bir yetkilinin yaptığı açıklamalar var. Diğer bir gelişme ise Schengen'le ilgili. Bulgaristan ve Romanya 31 Mart itibariyle Schengen bölgesine giriyor. Peki Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girmesi neleri değiştirecek? Hem Avrupa'da yaşayan Bulgaristan vatandaşları için değişiklikler söz konusu, hem de Avrupa'da yaşayan Türkler için. Nedeni de şu malum, Sıla yolunda transit geçilen ülkelerden birisi Bulgaristan. Son dönemde Romanya'dan da geçenlerin sayısı artmaya başladı. Tabii bu Schengen'e giriş bunu da etkileyecek. Neler değişecek ona bakacağız. Diğer bir gelişme ise Almanya'da enflasyon tazminatı ile ilgili. Çalışanlara enflasyon tazminatı ödenecek. Ödeniyor. 2024 sonuna kadar da ödenmeye devam edecek. Kimler yararlanıyor? Şartlar ne? Ona bakacağız. Bugün başka bir gelişme ise Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili. Malum Avrupa'da çalışıp Türkiye'den emekli olan yüz binlerce vatandaşımız var. Bunlarla ilgili son dönemde yeni bir gelişme var. SGK'dan Camia TV'ye yapılan bir açıklama var. Evet, yurt dışında yaşayıp Türkiye'den emekli olanlarla ilgili bir sahte sigorta incelemesi yapılıyor. Bununla ilgili tabii yüzlerce kişinin de emekli maaşı kesildi. Nedenlerine bakacağız. Bugün yine Ramazan ayı ile ilgili İslam Toplumu Milli Görüş İrşad Başkanı Celil Yalınkılıç'la bir röportajımız var. Onu da size ekranlara getireceğiz birazdan. Hem fitre miktarını açıklayacak hem de yine Avrupa'da Ramazan ile ilgili açıklamaları var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da son dönemde artan grevlere hükümetten tepki geldi. Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı Robert Habeck son dönemde giderek artan grevleri eleştirerek çalışma saatlerinin düşürülmesini göze alamayacaklarını söyledi. Öte yandan bakan emekli olacak insanları da yakından ilgilendiren ifadeler kullandı. Almanya'da ekonominin başındaki isim, yaşlı insanların uzun süre çalışabilmeleri için teşviklere ihtiyaç olduğunu belirtti. Yani aslında özellikle son dönemde emekliliğe yaklaşan insanların hükümetten beklentileri bu değildi tam olarak. Onu söyleyelim. Başka beklentiler vardı. Ancak hükümetin en yetkili Ancak hükümetin en yetkili ismi, ekonominin başındaki isim yaşlı insanların çalışabilmesi için, daha fazla çalışabilmesi için başka tedbirlerden, teşviklerden bahsediyor. Tabii önemli bir gelişme, önemli bir açıklama. Detaylara bakalım.
Almanya Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanı Robert Habeck, ülkede 700 bin boş iş pozisyonu olduğunu söyleyerek daha az çalışma saati taleplerini eleştirdi.
Probleme, seine eigene Staatlichkeit zu entwickeln.
Spiegel dergisinin haberine göre Habeck, Berlin'de yaptığı açıklamada her halükarda şu anda giderek daha az çalışmak için biraz fazla grev ya da propaganda var ve şu anda bunu gerçekten göze alamayız ifadesini kullandı. Bakan Habeck açıklamasında herhangi bir toplu iş sözleşmesi anlaşmazlığına değinmeyerek Almanya'da 700 bin boş iş pozisyonu olduğunu, ayrıca bunun yaşlanan nüfus ve ekonomide büyüme gibi nedenlerle 2 milyona kadar çıkabileceğini söyledi. Şu andaki çalışma saatlerinin bile yeterli olmadığını vurgulayan Habeck, yaşlı insanların uzun süre çalışabilmeleri için teşviklere ihtiyaç olduğunu belirtti. Bu arada Almanya'da ücretler ve çalışma koşulları konusunda işverenlerle sendikalar arasındaki anlaşmazlıklar nedeniyle protesto ve grevler devam ediyor. Ülkede aylarca süren çiftçi protestolarının yanında Alman Makinistler Sendikası, Alman Demiryolları ve yapılan ücret artışı görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından 4 ay içinde 6. kez grev yaptı. GDL çalışma saatlerinin haftada 35 saate indirilmesini talep ediyor.
Almanya'da okullarda Müslüman karşıtı ırkçılık ve ayrımcılık vakalarının arttığı açıklandı. Almanya'nın başkenti Berlin'de faaliyet gösteren okullarda ayrımcılığa karşı koruma için başvuru merkezi yöneticisi Aliye Yegan Arani okullarda Müslüman karşıtlığına ilişkin şikayetlerin son dönemde arttığını söyledi.
Almanya'da okullarda Müslüman karşıtı ırkçılık ve ayrımcılık vakaları artıyor. Berlin'de okullarda Müslüman karşıtlığına ilişkin şikayetler arttığını söyleyen, okullarda ayrımcılığa karşı koruma için başvuru merkezi yöneticisi Aliye Yegane Arani, gelen şikayetlerin yarısından fazlasının Müslüman karşıtı ırkçılık bağlamında olduğunu söyledi. Yegane Arani, 15 Mart Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü vesilesiyle açıklamalarda bulundu.
Jetzt haben wir den Ramadan, da gibt es auch immer mal wieder Situationen, die problematisch sind und wo Muslime gegen antimuslimischen Vorzugehen.
Yegane Arani, Berlin'deki okullardan ADAS'a büyük oranda ayrımcılık şikayetlerinin ulaştığını aktararak kendilerine gelen başvuruların %80'inin ayrımcılıkla ilgili olduğunu dile getirdi.
Also ich kann was sagen über die Meldungen, die bei uns eingehen. Das betrifft den Schulbereich in Berlin und der große Anteil der Meldungen, die bei uns eingehen, betreffen rassistische Diskriminierung. Also es ist um die 80% auf jeden Fall. Auch zum Teil als mehrdimensionale Diskriminierung. Das heißt, dass es sich auf verschiedene Sachen bezieht, auf Rassismus, aber vielleicht auch auf Geschlecht oder die soziale Herkunft.
Buradaki durumun doğrudan Müslüman olanları etkilediğine işaret eden Yegane Arani, şimdi Ramazan ayındayız. Burada zaman zaman problemli durumlar ve Müslümanların din özgürlüğünün kısıtlandığı yerler oluyor, dedi.
Jetzt haben wir den Ramadan, da gibt es auch immer mal wieder Situationen, die problematisch sind und wo Muslime, sag ich mal, in ihrer Religionsfreiheit eingeschränkt werden. Aber das ist 20%. Das betrifft Personen, die halt wirklich muslimisch sind. Wir haben darüber
Son dönemde şikayetlerin arttığına dikkati çeken Yegane Arani şunları söyledi.
Man muss aber sagen, wir haben, und das ist auch bei anderen Beratungsstellen so, insgesamt eine ziemliche Zunahme in den letzten, also nach Corona haben wir insgesamt eine Zunahme an Meldungen. Also bei uns haben sich die Zahlen in den letzten 2 Jahren verdoppelt der Meldungen. Zu allen Diskriminierungsfällen, jetzt nicht nur zu antimuslimischen Rassismus, zu Rassismus insgesamt. Aber vielleicht auch noch interessant, weil wir ja nur so einen kleinen Ausschnitt haben.
Avrupa Birliği'nde Schengen genişliyor. Son olarak Romanya ve Bulgaristan 31 Mart itibariyle Schengen bölgesine katılmış olacak. Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girmesiyle birçok değişiklik de vatandaşları bekliyor. Tabii bizim izleyicilerimiz arasında Bulgaristan ve Romanya'dan gelen Türk vatandaşları da var. Onları da kapsayan bazı değişiklikler olacak. Mesela Bulgaristan ve Romanya'dan gelip Avrupa'da yaşamak, çalışmak artık daha kolay olacak. Diğer bir yenilik ise yine sıla yoluna çıkacak Türk vatandaşlarını yakından ilgilendiriyor. Çünkü gümrük kapıları kaldırılıyor. Ancak Avusturya'nın vetosu nedeniyle şimdilik kara sınır kapılarında gümrük kapıları kalmaya devam edecek. Yani maalesef 2024 yazında da Bulgaristan'da özellikle, çünkü en yoğun gümrük kapılarında sıranın olduğu ülkelerin başında Bulgaristan ve Sırbistan geliyor. Bulgaristan'da da gümrük kapılarında o yoğunluğu görmeye devam edeceğiz. Çünkü gümrük kapısı havalimanları için kaldırılıyor. Ancak karayolu için henüz ne zaman kaldırılacağı belli değil Bulgaristan özelinde.
Romanya ve Bulgaristan 31 Mart itibarıyla üye devletler arasında serbest dolaşım imkanı sunan Schengen bölgesine katılacak. Her iki ülke de 2007'den beri Avrupa Birliği üyesi. Fakat Schengen üyelerinin kendi aralarındaki sınırı olmayan bölgenin bir parçası olmadığı için bu iki ülkeye girişlerde yolcuların pasaportlarını göstermeleri gerekiyordu. 31 Mart itibarıyla ise her iki ülke için sınır kontrolleri daha kolay hale getirilecek.
Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine katılması sonrası yolcular için bu iki ülkeyi ziyaret etmek daha kolay hale gelecek. Her iki İçişleri Bakanlığı da Aralık ayında bazı sınır kontrollerinin kaldırılacağını duyurdu. Schengen bölgesinin diğer ülkelerinden hava veya deniz yoluyla gelen yolcular artık pasaportlarını göstermek zorunda kalmayacak. Ancak sıla yoluna çıkacak Türkleri de yakından ilgilendiren kara sınır kapılarında gümrüklerle ilgili ise şimdilik bir gelişme yok. Araba, tren veya otobüsle Romanya ve Bulgaristan'a girenler kimlik belgelerini yanında taşıyıp gümrüklerden geçmek zorunda kalacak. Bunun nedeni ise Avusturya'nın vetosu nedeniyle kara sınırları için kuralların henüz belirlenmemiş olması. Avrupa Konseyi web sitesinde konuyla ilgili kara sınırlarındaki kontrollerin kaldırılması için bir tarih belirlemek üzere yeni bir karar alınması gerekiyor ifadeleri yer alıyor.
Almanya'da son yıllarda rekor seviyeye ulaşan enflasyon nedeniyle bazı işçi ve memurlar enflasyon primi almaya devam ediyor. Almanya Federal İstatistik Kurumu'nun verilerine göre işverenler tarafından çalışanlara ödenen primden faydalananların oranı Ekim 2022'den bu yana %77,9 oldu. En düşük enflasyon primi 1104 euro, en yükseği ise 3000 euro olarak ödendi. Enflasyon primi ödemeleri 2024 sonuna kadar devam edecek.
Almanya'da yaşanan ekonomik kriz sonucu hükümetin vatandaşları finansal anlamda rahatlatma amacıyla başlatılan enflasyon primi uygulaması 2024 yılının sonuna kadar devam edecek. Almanya Federal İstatistik Kurumu yayımlanan rapora göre işverenler tarafından çalışanlara ödenen primden yararlananların oranı Ekim 2022'den bu yana %77,9 oldu. Almanya'da çalışanların yaklaşık yarısı genel veya şirket içi toplu iş sözleşmelerine bağlı şirketlerde çalışıyor. Birçok şirketse gönüllü olarak sektöre özel toplu sözleşmelere uyuyor. Toplu iş sözleşmesine bağlı olmayan işverenlerin ise ne kadarının bu ödemeyi yaptığı söz konusu verilere yansımıyor. Primlerin miktarları ise sektörlere göre büyük farklılıklar gösteriyor. Buna göre en düşük prim alan sektör ortalama 1104 euro ile inşaat sektörü ve 1689 euro ile tarım, ormancılık ve balıkçılık sektörleri oldu. En yüksek savunma ve sosyal güvenlik çalışanları aldı. Almanya'da enflasyon primi kapsamında işverenler tarafından çalışanlara 3000 euroya kadar destek sağlanıyor. Bu uygulamanın bu sene sonuna kadar devam etmesi bekleniyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yurt dışı emeklilere sahte sigorta incelemesi geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu yurt dışında yaşarken Türkiye'den emekli olmak için çalışmadıkları halde sahte bir iş yerinde çalışıyor gösterenleri incelemeye aldı. Sahtekarlık tespit edilen yüzlerce kişinin de şimdiden emekli maaşlarının kesildiği ve bugüne kadar ödenen tutarın da geri talep edildiği ortaya çıktı.
Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu SGK, yurt dışında çalışıp Türkiye'de emekli olanları incelemeye aldı. İnceleme sonucunda Türkiye'de çalışmadıkları halde bir iş yerinde çalışıyor göstererek emekli olanların maaşları kesilmeye başlandı. Emekli maaşları kesilen kişilerin sayısının oldukça yüksek olduğu, tespitler sonucunda bu sayının daha da artabileceği ifade ediliyor. Camia TV'ye açıklamalarda bulunan SGK yetkilileri, 2021 yılında yayımlanan bir genelgeyle sahte işyerlerinde çalıştığı tespit edilen kişilerin emekli maaşlarının iptal edildiği, bu kişilere ödenen paranın da geri alındığını duyurdu. Bu uygulamanın sadece yurt dışına ait olmayıp Türkiye'de yaşayanlar için de geçerli olduğu açıklandı. SGK yetkilileri sahte hizmet kazandırılması olarak tespit edilen emeklilerin işlemlerinin çoğunluğunun emeklilik danışmanları tarafından yapıldığını da bildirdi. Yaptıkları incelemelerde çeşitli avukatlık ve danışmanlık şirketleri de dahil olmak üzere pek çok işletme ve kişinin işçi çalıştırmadıkları halde SGK'ya bildirim ve ödeme yaptığını, bu şekildeki bir ödemenin sahte hizmet kazandırılması olduğunu, bu yüzden de emeklilik ödemelerinin iptal edildiğini bildirdi.
11 ayın sultanı Ramazan ayına kavuştuk. Gündüzünü oruçlu geçirdiğimiz, akşamında da iftar ettiğimiz, gecesinde teravih namazını eda edip sahurla bereketlenen mübarek bir aydayız. Avrupa'da da Ramazan ayı doya doya yaşanıyor. İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanı Celil Yalınkılıç'la Ramazan ve camilerde Ramazan çalışmalar üzerine hasbihal ettik. Celil Yalınkılıç sadece Ramazan ayına mahsus bir ibadet olan fitre miktarını da açıkladı.
11 ayın sultanı Ramazan ayı Avrupa'da heyecanla idrak ediliyor. Ramazan ayı dolayısıyla İslam Toplumu Milli Görüş camilerinde de programlar düzenleniyor. Mukabele ile başlayan Ramazan programları toplu iftar, sohbet ve teravih namazıyla devam ediyor. İslam Toplumu Milli Görüş İrşad Başkanı Celil Yalınkılıç, Ramazan ayının gelmesi dolayısıyla Camia TV'nin sorularını yanıtladı.
Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Ramazan-ı Şerif hiç şüphesiz Kur'an ayı, yılda bir defa bizim hayatımıza, dünyamıza Dokunabilmek bakımından her yıl gelir. Avrupa'da Müslümanlar olarak bu Ramazan-ı Şerif'i bizler de büyük bir coşkuyla hep birlikte idrak etmekteyiz, ihya etmekteyiz.
Celil Yalınkılıç, İGMG camilerindeki Ramazan ayı hazırlıklarını Ramazan ayı gelmeden tamamladıklarını söyledi.
Ramazan ayından önce biz bütün camilerimize ve imamlarımıza bir tamim göndermek suretiyle öncesinde yapılması gereken hazırlıkları kendilerine hatırlatıyoruz. Başta camilerimizin temizliğinden, bakımından tutunuz, eksiklerinin tamam edilmesine varana kadar bu hatırlatmalar yapılıyor.
Ramazan ayının önemine değinen Yalınkılıç, Ramazan ayının Müslümanların muhasebelerini yapma fırsatı ve imkanı bulduğu maneviyat iklimiyle dolu bir ay olduğunu söyledi.
Dolu dolu bir maneviyat iklimini hep birlikte coşkuyla yaşayabileceğimiz bir mevsimdir Ramazan. Müslümanların ibadetleriyle iç içe olacakları, sair zamanlarda olmadıkları kadar ve yapmadıkları kadar ibadetle geçirebilecekleri bir iklimi, bir mevsimi hep beraber inşallah yaşayacağız. Dolayısıyla 7'den 70'e bütün Müslümanlar, kadın, erkek, yaşlı, genç, herkes bu Ramazan ayında inşallah camilerimizde buluşacaklar, camilerimizi dolduracaklar. Hocalarımızın sohbetlerinden istifade etmiş olacaklar ve maneviyatından Ramazan-ı Şerif'in hep beraber inşallah feyiz dar olmuş olacağız.
İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanı Ramazan ayına mahsus bir ibadet olan fitre için Avrupa'da belirlenen fiyatı da açıkladı.
Ramazan'ın bu sene itibariyle bizim fitrelerimizin miktarı da 13 eurodur. Dolayısıyla kardeşlerimiz camilerimizde gönderilmiş olan zarfların içerisine hem zekatlarının hesabını yapmak suretiyle hem de fitrelerini koyarak o zarflarla teşkilatımıza, Hasene Derneğimize gönderebilirler.
Evet, bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camiada Gündem'in sonuna geldik. Pazartesi günü inşallah yine aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.